Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, SAFVETÜT Tefasir çalışmaya devam ediyoruz. Ali İmran suresinin 81'den 90. ayet-i kerimesine kadar olan kısmını veriyor. Ve iz, hani hatırla bir zamanki ehadallahu ve mithaqan nebiyyine, peygamberlerden söz almıştı, sağlam söz. Lema ateytukum min kitabin ve hikmetin thumme caekum rasulun, yani size kitap ve hikmetten bir şey verdiğim zaman thumme caekum rasulun ve musaddikun lima ma'akum, ve sonra sizinle beraber olanı, yani yanınızda olanı tasdik edici bir peygamber size geldiği zaman letu'minunne bihi, kesinlikle ona iman edeceksiniz. Ve letensurunnehu, ve ona kesinlikle yardım edeceksiniz diye onlardan söz aldık. Kale ekrartum, ikrar ettiniz mi? Kabul ettiniz mi? Ve ahaztum ala zalikum ısri, bu ağır ahdimi kabul ettiniz mi? Kalu, onlar da dediler ki ekrarna, evet kabul ettik dediler. Kale buyurdu ki feşhedü, şahit olun ve ene ma'akum mineşşahidin, ben de sizinle beraber şahit olanım. Femen tevella ba'de zalik, kim bundan sonra yüz çevirirse fe ulaike humul fasikun, onlar fasık olanların ta kendileridir. Efe gayre dinillahi yebgûn, Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Ve lehu esleme men fis semavati vel ard, göklerde ve yerde kim varsa hepsi ona teslim olmuşken, tav'an ve kerhen, isteyerek ve istemeyerek, ve ileyhi yurci'un, ve yalnızca ona döndürülürler. Kul, de ki amennâ billahi ve mâ unzile aleyna, Allah'a ve bize indirilene iman ettik. Ve mâ unzile alâ İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a ve Yakub'a indirilene iman ettik. Vel esbati ve mâ utiye Musa, ve esbata yani Yakub'un torunlarına indirilene, ve mâ utiye Musa, Musa'ya verilene ve İsa ve İsa'ya verilene iman ettik. Ve nebiyyûne min rabbihim, ve o işte Rablerinden gelen peygamberler ki la nuferriku beyne ahadin minhum, onlardan hiçbirinin arasını ayırmayız. Ve nahnu lehu muslimun, bizler ona teslim olanlarız.
Ve men yebtegi gayrel İslami dinen, kim İslam'dan başka bir din ararsa felen yukbele minhu, ondan asla kabul edilmez. Ve huve fil ahireti minel hasirin, o ahirette hüsrana uğrayanlardandır. Keyfe yehdillahu kavmen, Allah nasıl hidayete erdirir bir kavmi, keferu ba'de imanihim, imanlarından sonra inkar etmiş olan bir kavmi ve şehidu enner rasule hakkun, ve Resulün hak olduğuna şahitlik ettikleri halde ki ve caehumul beyinat, kendilerine de apaçık deliller geldiği halde Allah onları nasıl hidayete erdirir? Vallahu la yehdil kavmel zalimin. Allah zalimler topluluğunu hidayete iletmez. Ulaike cezauhum, işte onların cezası enne aleyhim lanetallahi vel melâiketi ven nâsi ecmaîn. Allah'ın, meleklerin ve bütün insanların lanetinin onların üzerine olmasıdır. Halidine fiha, o lanette sürekli kalıcıdırlar. La yuhaffefu anhumul azab, onlardan azap hafifletilmez. Ve la hum yunzarun, ve onlar gözetilmez. Onlara mühlet verilmez. İlla veya onlar işte merhamete layık görülmez. İllellezine tabu min ba'di zalik, ancak bundan sonra tevbe edenler ve aslahu ve ıslah olanlar fe innallaha gafurun rahim, işte onlar için Allah gafurdur, rahimdir. İnnellezine muhakkak ki keferu ba'de imanihim, imanlarından sonra küfre düşenler, thumme zadu küfren, sonra küfürde ileri gidenler, len tukbele tevbetuhum, onların tevbesi de asla kabul edilmez ve ulaike humuz zalun, işte onlardır asıl dalalete düşenler. El münasebet, bu ayetlerin önceki ayetlerle münasebeti. Lemma zekere Teala hıyanete ehlil kitab bi tahrifihim kelamallahi an mevadi'ihi. Evet, Allahu Teala o ehli kitabın Allah'ın kelamını işte yerlerinden, yani o ayetlerin yerlerinden tahrif etmelerinden bahsedince ve tağyirihim evsâfe Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem el mevcude fi kütübihim. Yani kitaplarında olan Peygamber Efendimizin vasıflarını işte değiştirme ihanetlerinden bahsedince, hatta la yu'minu bihi, ta ki işte ona iman etmemelerinden bahsedince, zekere teala huna, burada şunu zikretti. Ma tekumu bihil hüccetu aleyhim. Onların aleyhine olan hücceti, delili, delilin ikamesini, yani onu zikretti. Ve huve nedir o? Ennallaha kad ehazel mithâka ala enbiyaihim. Ki Allahu Teala peygamberlerinden sağlam söz almıştı. En yu'minu bi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edeceklerine dair. Yine inid deraku hayatehu, eğer onun hayatına yetişirlerse Ve en yekunu min etba'ihi ve ensarihi. Onun tabilerinden ve yardımcılarından, ensarından olma sözü almıştı onlardan. Kânel enbiyâ'u kad ehaze aleyhimul ahde en yu'minu bihi ve yubşiru bi meb'athihi. Peygamberler işte ona iman etme üzerine ve onun gönderileceğini müjdeleme üzerine söz vermişken fekeyfe yasihhu min etba'ihim et-tekzib bi risaletihi. Evet, peygamberler bunu yaparken onlara tabi olanların bu mesajı, bu risaleti yalanlamaları ne kadar doğru olur. Sümme zekere Teala, sonra Allahu Teala zikretti. Ennel imane bi cemi'ir rusul, yani bütün peygamberlere iman şartun li sıhhatil iman. İmanın sıhhati için şarttır. Ve beyyene, beyan etti. Ennel İslam'e huve dinul hak, hak dindir. Ellezî la yekbalullahu dinen sivah. Ki Allahu Teala ondan başka bir dini kabul etmez. El-lugatu, evet bu ayet-i kerimelerdeki kelime bilgisine gelince misak, yani el misak el ahdul müekked, sağlam söz demek. Bi yemin ve nahvihi ve kad tekaddeme. Evet, bu çokça geçti. Bu yemin veya benzeri bir şeyle sağlam söz vermek. Isri, ısri ahdi demektir. As ve asluhu, ve bunun aslı fil lugati es-sakil, ağırlık demek. Kâle Zemahşeri, Zemahşeri dedi ki ve summiye ısran. Evet, ahit ısran diye isimlendirildi. Li'ennehu mimma yu'siru, yani çünkü o ağır gelen şeylerdendir. Ey yeşuttu ve yakudu, yani zor gelen işlerdendir. El fasikun, fasıklık ise el haricun an taatillah, Allah'ın taatinden, itaatinden çıkan kimseler. Dav'an yani inqiyaden an rağbetin, isteyerek boyun eğmek demek. Kerhen, icbaren ve huve kârih, istemeyerek zorla boyun eğmek demek. El esbat, bu ise cem'u sebtin, sebt yani kabile, kabile, boy, onun çoğuludur. Ve huve İbnül İbnil, yani oğlun oğlu manasında, torun yani. Vel muradu bihi, burada murat nedir? Hüna kabail beni İsrail min evladi Yakub. Yakub'un evlatlarından İsrailoğullarının kabileleridir. Evet, yunzarun, bu ise yumhelun, yani mühlet vermek manasında. Yukalu ki ne deniliyor? Unzurhu, yani bak, ona bak deniliyor. Yani Bu emhele yumhilu emhilhu, yani ona mühlet ver manasında. Ve nazratul imhal. Evet, buradaki bakmak, mühlet vermek manasındadır. El hasirun, evet, hasirun, hüsran nedir? İntikas re'sil mal. Yani ana sermayenin ne olması, eksilmesi manasındadır. Yani zarar etmek. Yukalu hasara filan, filan zarar etti, ziyan etti. Ey ada'a min re'si malihi. Yani sermayesini kaybetti manasındadır. Addalun, bu ise ettaihun, yani şaşkınlar demek. Şaşkın. Fi mehamihil küfür. Evet, bu taihun ne? Şaşkınlar demek. Meham bu da şaşkınlık, avarelik. Yani o küfür avareliğinde, o küfür bataklığında şaşkınca kalanlar manasında. Bu sebebin nüzul için ne diyor? An İbni Abbas kal, dedi ki İrtedde raculun minel ensar anil İslam. Ensardan bir adam dinden irtidat etti, döndü ve lahika bir şirki, şirke tekrar gitti. Sümme nedime, sonra pişman oldu. Fe ersele ila kavmihi, ve kavmine bir mesaj gönderdi. Selu li Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Resulüne benim durumumu sorun. Helli min tevbetin, yani benim için bir tevbe var mı diye. Fe inni kad nedimtu, çünkü ben pişman oldum dedi. Fe nezelet, bunun üzerine el ayet, bu ayet-i kerime indi. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ila ahir. Evet, nereye kadar? İlâ kavlihi ey illellezîne tâbû min ba'di zâlike ve aslahu fe innallâhe gafurun rahim. Buraya kadar. Fe ketebe biha kavmuhu ileyhi. O da işte kavmi de bunu ona yazdı. Bu ayetleri ona gönderdiler. Fe raca'a, döndü. Fe esleme, ve tekrar Müslüman oldu. Evet, bakın bu ayet-i kerimede ancak tövbe edenler ve durumlarını düzeltenler diye geçmişti. Peki et tefsir, tefsire gelince ve iz ehadallahu mithaqan nebiyyine, ey uzkur ya ehlel kitap, ey ehli kitap hatırlayın, hine ehadallahul ahdel müekkede alen nebiyyin, Allahu Teala'nın peygamberlerden sağlam ahit aldığı zamanı. Lemma ateytukum min kitabin ve hikmetin. Ey lemin ecli ma ateytukum minel kitabi ve hikme. Buradaki lemma Da ne var manası diyor. Ne manasında? Lemin ecli, yani şundan dolayı, şunun için. Yani size işte kitap ve hikmeti verdiğim için. Galet Taberi dedi ki el mana nedir mana? Lemehma ateytukum eyyühen nebiyyun. Yani size her ne vermişsem min kitabin ve hikmetin şeklindedir diyor. Sümme caekum rasulun musaddikun lima ma'akum. Ey sümme caekum rasulun min indi, katımdan bir rasul gelirse bi kitabin musaddikin, evet lima beyne eydikum, yani size verileni tasdik eden bir kitap ile gelirse ve huve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la tu'minunne bihi ve le tensurunne, ey le tusaddikannehu ve le tensurennehu. Kâle İbn Abbas ma ba'athallahu nebiyyen minel enbiyâi illa ahaza aleyhi'l mithâke. Allahu Teala hiçbir peygamber göndermedi ki bundan bu sözü almış olmasın. Le in ba'athallahu Muhammeden ve huve hayyun, ki le yu'minunne bihi ve le yansurunne. Allahu Teala Muhammed'i eğer gönderirse ve huve hayyun, ki o hayattayken le yu'minunne bihi, yani ona kesinlikle iman edeceksiniz ve le yansurunne, ve ona kesinlikle yardım edeceğine dair mutlaka her peygamberden söz aldı. Ve emerahu en ye'huzel mithâka ala ümmetihi, ve bu söze tutunmalarını da ümmetlerine emretmelerini onlardan ne yaptı? Söz aldı. Kâle ekrartum ve ehaztum ala zâlikum ısri. Evet, ey ekrartum ve ataraftum, ikrar ettiniz mi, itiraf ettiniz mi bihâzel mithâk, bu sözü ve ehaztum aleyhi ahdi, ve ahdimi üzerinize aldınız mı? Yani ahdime sadık kalacak mısınız? Kalu ekrarna, onlar da kabul ettik, ihtarafna, itiraf ettik dediler. Kale veşhedü, şahit olun, feşhedü ve ene ma'akum mineşşahidin. Ey işhedü ala enfusikum ve etba'ikum, kendiniz ve size tabi olanlar için şahitlik edin. Ve ene mineşşahidin aleykum ve aleyhim, ben de size ve onlara şahitlik ediyorum. Femen tevella ba'de zalik, kim bundan sonra yüz çevirirse, ey arada ve nekese ahdehu, yani yüz çevirir, ahdini bozarsa, fe ulaike humul fasikun, ey humul haricune an taatillah, Allah'a itaatten çıkan kimselerdir. Efe gayre dinillahi yebğun, Allah'ın dininden başkasını mı arıyorlar? Buradaki hemze ellil inkâri tevbihi, azarlama hemzesidir. Ey Eyebtegi ehlül kitap dinen gayrel İslam. Ehli kitap İslam'dan başka bir din mi arıyor? Ellezî erselallahu bihi rusulehu. Allahu Teala'nın işte Resullerine gönderdiği din olan İslam'dan başka. Ve lehu esleme men fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi ona teslim olmuşken. Ey velillahi istesleme ve enkade ve hada'a ehlü semavati vel ard. Yani işte göklerin ve yerin ehli ona boyun eğmişken, teslim olmuşken, dav'an ve kerhen, gönüllü gönülsüz, yani isteyerek istemeyerek, ey dai'ine ve mükrihine, yani mükrehine, yani isteyerek ve istemeyerek. Kale Katade dedi ki el müminu esleme dai'an. Müslüman isteyerek Müslüman olmuştur mümin. Vel kafir esleme karihen. Kafir ise istemeyerek teslim olur. Hine la yenfe'uhu zalik. Yani bu ona fayda vermediği halde. Kale İbn Kesir, İbn Kesir der ki fel müminu mümin müsteslimun bi kalbihi ve kalibihi lillahi tav'an. Evet, mümin kalbiyle ve kalıbıyla, yani vücuduyla, şekliyle, ibadetleriyle Allahu Teala gönülden teslim olur. Vel kafir ise müsteslimun lillahi kerhen. Yani istemeyerek teslim olur. Fe innehu tahte teshiri vel kahr. Çünkü kafir de sonuçta Allahu Teala'nın hükmü altındadır. Onun koyduğu sınırlar altındadır. Yani bu teshir boyun eğdirmek, musahhar kılmak demek. Yani belli bir şartlara uymak zorundadır. Kainattaki şartlara. Ve sultan azim ellezî la yuhalifu ve la yumani. O büyük otorite, sultan ne? Yöneticilik, otorite, saltanat, yani Allahu Teala'nın bu kainatta mutlak otoritesi var. Bütün kanunları o koymuştur. Fizik kanunları, kimya kanunları. Evet, bu bütün o kanunlara kafir de mecburen uyuyor. Çünkü başka şansı yok. Yani kafir de geçmişe gidemiyor, geleceğe gidemiyor. Çünkü bu kuralları Allahu Teala koyuyor. Ona muhalefet edemiyor. Ve la yumani, onu engelleyemiyor. Dolayısıyla kafirin de mecbur bir işte itaati var. Tabi imandan ayrı olarak, imandan ayrı. Çünkü iman etmiş olsa zaten kafir olmaz. Yani teslim olsa. Ama kainatta Allahu Teala'nın koyduğu kurallara, yani fizik, kimya gibi hani kevni kurallara mecburen o da uymak zorunda kalıyor. Ve ileyhi yurceun, yalnız ona döndürülecekler. Ey yevmel me'ad, o kıyamet günü, dönüş günü, ahiret günü ki feyücazi, Karşılığını verecek. Küllen bi amelihi. Hepsine amelinin karşılığını verecek. Evet, burada kalalım. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepiniz Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.